Sofokles'in Ayas'ı. Bilindiği gibi bu oyun ikiye bölünmüştür. Bir yerde Sofokles'in sonradan yazacağı Antigone gibi. Bir yandan başında böyle birbirleriyle kapalı, birbirleriyle pek ilişkili olmayan oyunlardı yazdıkları sözgelişi Eşilos'un. Ama Sofokles birbirlerine bağıntılı olarak yazmıştı triloji ya da tetralojilerini. Ama bu oyun öyle değildir. Yani birinci bölüm dediğimiz bir yerde Ayas'ın intiharına kadar giden yerde 973 mısra vardır. Ondan sonra da 446 mısralık bir ikinci bölüm ortaya çıkar. Burada da acaba Ayas'ı gömmeli mi, gömmemeli mi, gömmek iyi midir, değil midir, nereye gömeceğiz falan gibi sorular sorulur ve baş kahraman Odysseus olur. Şimdi burada Ayas hiç kuşkusuz bir hübris yapmıştır. Hübris Yunanca'da taşkınlık demekti. Yani ilk önce çünkü hübreyn ırmakların taşması için kullanıldığından taşkınlık diye çeviriyorum. Ölçüsüzlük, kibir falan diye çevirenler de var. Bu Ayas'la Odysseus acaba aynı düzeyde hübris'e kapılmışlar mıdır? Yoksa Sofokles Odysseus'unkini tercih mi ediyordur? Bu gibi tartışmalar olmuştur bu oyunla ilgili. Böylece bu konudan, yani kahramanların hübrisleri ve hübrislerin Sofokles tarafından değerlendirişi konusundan giderek bir yorumda bulunmanızı istiyoruz. Çünkü Odysseus mesela ölülerle karşılaşmasında Ayas'ın ruhuna Homeros'ta kendisine şöyle anlatıyor, diyor ki yani şimdi ölüyken bile sen o lanetlik silahlar yüzünden bana duyduğun kini unutmuyorsun, öyle mi diyor. Yani bu Ayas'ın duyduğu Odysseus'a kin daha Homeros'ta bile anlatılmış bir kindir. Filoktetes. Filoktetes için Sofokles bu oyunda en olgun düzeyine ulaştı denir. Çünkü Sofokles'in zamanında, işte Perikles'in demokrasi zamanı burası, bu dönem böyle sofizm ve hile yapmada yalan söyleme falan meşru gibi görülüyordu. Burada Neoptolemos adlı Akhilleus'un oğlu Odysseus'un telkinleriyle yalan söyler. Ama yalan söylemesinin bir takım sonuçları olur. Oysa oyun bize Filoktetes'in, doğru sözlü olan Filoktetes'in yüceltilmesiyle bir yerde Bize bir ders sunar. Bu konuda yani insanların kendi içlerindeki ahlakı bile akıl yürütmelerle inkar ettikten sonra yeniden bunu gündeme getirmeleri ve bunun eleştirilmesi Sofokles'i politik açısından haklı mı kılıyor zamanının Sofist adlı Sokrates'i eleştirecek onları oradan oraya giden ve hakikat olmadan ne olursa olsun akıl yürütmeler önemlidir. Yalan bile söylemek, kandırmak bile mübahtır diyen kişiler eleştirildiği için bu bakımdan oyunun zamanınla olan ilişkilerini inceleyerek Bakalar Euripides'in son oyunudur. Atina'dan ayrıldıktan sonra Makedonya'da yazdığı bir oyundur. Bu oyun üzerine tarih boyunca çok fazla yorum yapılmıştır. Hatta Karl Reinhardt aldı, Alman filolog. Günümüze dek hep çözülmeye çalışıldı o muamma demiştir. Kimilerine göre bu oyunla işte ölüm söz konusu olunca daha önceki dinle Euripides'in barışmak istediği söylenir. Aslında Dionysos dramları en başından beri vardır. Gerek Tespis'te gerek daha önce Xenokles adlı birincilikler almış bir, sadece adını biliyoruz, tragedya yazarında da Dionysos işlenmiştir. Zaten bunda şaşıracak bir şey yok. Tiyatronun çünkü kurucusu bir yerde onun öyküleri. Yalnız işte bu oyunla ilgili olarak bu oyunun son derece modern bir oyun olduğunun üzerinde çok son zamanlarda, hatta son 50-60 yılda çok durulmuştur. O da bunun, yani tiyatronun ne olduğu, sanki bir dramın nasıl yazılacağı, bir tür meta tiyatro demişlerdir. Tiyatronun kendisini söz konusu edip tiyatronun doğuşunu açıklarken tiyatronun nelere kadar varabileceğini, tiyatro etkisinin neler olabileceğini yorumlama olarak görülmüştür. Elbette aslında bu yani oto referans, öz göndermecilik dediğimiz şey. Aslında tabii ki eski Yunan'da da başka Aristofanes'in kurbağalarında falan bile vardır. Hatta şeyin yani Euripides'in ne bileyim Helena adlı eserinde de bunu görebiliriz falan ama şeyin buradaki kahramanın Penteus'un demek istiyorum, Dionysos'un tanrısallığını kabul etmeyen aldatmaya karşı olması artık gerçeği, hakikati görmemeye kadar gitmesi ile sonuçlanır ki bu da bir işte tiyatronun bir aldatma olarak ne kadar inandırıcı veya gerçeğin kendisine ilişkide olduğu sorusunu sordurmuştur. Ki felsefede de bu sorun sonradan, yani görünüş mü asıl mı diye bir sorun ortaya çıkmıştır.
Kral Oidipus, Aristoteles'in eski Yunan'daki tragedya örnekleri arasında en mükemmel bulduğu tragedyadır. Çünkü kahraman başında her şeye sahipken sonunda dramatik bir geçişle tam tersi bir noktaya gelir. Ve daha en başından itibaren izleri aramaya başlar. Çünkü Oidipus'un kendisi iyi ama eski bir cinayetin kaybolan izlerini şimdi nasıl buluruz der. Ayrıca bu aradığı kişinin kendisi olması ironik tragedya dediğimiz bir şeydir. Çünkü karşısındaki kişiler de birdenbire bunun içine girerler. Çünkü Aristoteles aynı zamanda Sofokles'in başkalarıyla birlikte, yani seyircilerle birlikte düşünmesinin üzerinde durur. Ve bir yerde sadece aklıyla hareket eder. Ve aklıyla hareket ettiği için yani ama babasını bilmemektedir. Kahini kovar ve bu akılcı kendisine karşıt olarak gelen her şeyi gitgide geriye iterken bu akılcılık onu yalnız başına götürür. Çünkü genellikle tragedyalarda kahraman hamartia işler, değil mi? Yani bir yanlışlık yapar. Bu yani günah diyebiliriz Hristiyanlığa dönersek, ama şey olarak düşünürsek, eski Yunan'da Hristiyanlık olmadığını düşünürsek kabahat da diyebiliriz. Bir kabahat işler ve bu kabahat onun taşkınlığıdır. Ama burada yani ne gibi bir taşkınlık isteyebilir insan gibi bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz ve aynı zamanda o dönem gene Perikles'in Atina'sında sofizm, yani akla aşırı güven gelişmişti. Bir yerde 18. yüzyılda da öyleydi. Onun için 18. yüzyılda da günümüzde de Oidipus bu aklı sonuna kadar götürdüğünde acaba neye ulaşılabilecek sorusuyla karşılaştırıyor. Bu yüzden bazılarına göre hamartia, yani kabahat Oidipus'ta bu akılcılığın kendisidir. Çünkü öbürlerinde görülür bir akılcı şey vardır, kabahat burada yoktur. Yani biliyoruz ki tabii ki babası Laios'un yaptıkları yüzündendir. O babasının günahını çekmektedir. Ama kendisinden önceki kuşakların suçunu nasıl olur da üstlenebilir? Bu açıdan Oidipus'un hamartiyasının öbür oyunlardan farklı olarak ortaya tam olarak çıkmayan bir hamartia olmasıyla ilgili bir yorumunu yapabiliriz. Evet, Batı dillerinde entrika denilen ve Türkçe'de bazı yerlerde entrikare dolanmak anlamına geldiği için dolantı diye karşılanan Durumun en iyi örneklerinden birini Sofokles'in Elektra'sında görüyoruz. Bu yüzden de Elektra'daki durumu, bu entrikayı Aeschylus'un, daha önce Eşilos'un yazmış olduğu Elektra ile karşılaştırırız. Orada Eşilos'la olaylar arka arkaya gelir. Ya Elektra çok üzülüyordur. Orestes birdenbire gelince birbirlerini kardeş olarak görmekten çok mutluluk duyarlar. Öldüreceğiz diye tuttururlar anne babalarını ve babalarını pardon ve en sonunda da öldürürler. Oysa Elektra Sofokles tarafından işlendiği zaman bir düzlük içerisinde değil, hep bir peripetia, yani birdenbire aa ne olmuş deyip tarihin dönmesiyle karşılaşılan durumda bize verir. Çünkü Orestes kendisini ölü olarak tanıtır. Kız kardeşi kendisini öldüğünü zanneder. Sonradan çıkar ortaya. Yani ilk önce 659. Mısraya kadar Elektra'nın karakterini görürüz. Yani Elektra ve Koro, acı çeken bir Elektra'yı bize gösterir. Sonra Elektra Chrysothemis denir. İntikam diye tutturan bir Elektra ile karşılaşırız. Sonra Elektra Clytemnestra, nefretle dolu bir Elektra vardır. Bu birinci bölüm. Sonra ikinci bölümde ölümden, yani Orestes'in ölümünden bize bahseder ve Orestes'in öldüğünü zanneder ve Elektra 660'tan 1097'ye kadar Orestes'in öldüğünü zannettiği için çok acı, acı çeker. İkinci bir acıdır bu. Ama üçüncü bölümde Orestes'in bu sefer ben kendi ölümümün habercisiyim diye gelip bir kandırmayı devam ettirip sonra tanımaya 1098 ile 1510 mısralarda da Orestes Elektra'nın kardeş olduklarını tanıdıktan sonra önce Clytemnestra'yı sonra Aigistos'u öldürmeleriyle biter. Böylece yani iki tane entrika burada olmuştur. Entrika diyorum, peripeteia, peripeteia demek birdenbire tiyatro içerisinde bir dönüm noktasına gelip talihin başka noktaya atmaları, beklenmedik olaylarla karşılaşmaları, mesela bir kahramanın ölmesi, öbürünün evlenmesi falan gibi şeylere peripesi diyoruz. Entrikaya dolantı deniyor. Üst düzeyde bir oyun olmasının nedeni bu peripete yanında, entrikanın da ilk defa olarak bu derece sonuna kadar kullanılmasından ileri gelir. Bu açıdan bu karmaşıklaştırma, dolantılama üzerinde bunu savunarak ya da eleştirerek incelemeniz gerekiyor Elektra adlı eserinde. Evet, Prometheus'a geldiğimiz zaman, zincire vurulmuş Prometheus'a, hiç kuşkusuz bu oyunda Prometheus aklın, yani insan aklının, logosun, nusun temsilcisidir. Zeus ise iktidarın, gücün bir yerde sembolüdür. Bu yüzden Eşilos'un bu oyununda iki büyük kudreti, tanrısal iktidar ile insan aklını karşı karşıya getirmesi ve aynı zamanda oyunun sonunda Zeus'un bunu Prometheus'tan kendi içine aklı alması, gücün akıl olmadan hiçbir şeye varamayacağını göstermekte olduğu gibi Eşilos'ta her zaman olduğu gibi aynı zamanda Atina şehrinin bunu en iyi yaptığına olan inanç da vardır. Çünkü Eşilos'un bütün oyunları aynı zamanda kendi kentindeki olayları gündeme getirir. Burada yani 1'den 127'ye kadar olan bölümde Prometheus, Kratos ile Beya'nın zoruyla kayalığa zincirleniyor. 128'den 283'e kadar Okeanos'un kızları Prometheus'u ziyaret ediyorlar. 284-396'da kızların babası Okeanos bu arada Prometheus'un yanına gelip affetmesi için Zeus'a başvur diyor. 397-560'da Prometheus Koro ile konuşuyor ve burada bir tür insanlarla ilgili bir kültür tarihi veriliyor. 561'den 886'ya bir üçüncü bir ziyaret oluyor. 887'den 1093'e 4 ziyaret oluyor. Bütün bunların hepsi dolaylı olarak yani insanın kendi aklını kabul ettirmesi için, öbürünün de aklı kabul etmesi için yapılan dolaylı geçişler üzerinde durmadır. Bu dolaylı geçişleri en güzel bir şekilde bize veren bir oyun olduğu için Eşilos'un da en iyi oyunu ve Atina'ya armağanı sayılır. Euripides'in Truvalı Kadınlar adlı oyunu aslında bir tetralogyanın son oyunudur. Aleksandros, Palamedes, Truvalı Kadınlar ve satir oyunu Sisyphos. Satir ayrı olarak görüldüğü için son oyunu diyoruz. Bu Truva örneğiyle çok büyük bir hamle yapmıştır Euripides tiyatroda. Çünkü Truvalıların Atinalılar tarafından mahvedilişini eleştirel bir gözle, yani Truvalıları suçlayarak bize vermiştir. İlk önce işte Hekabe, yani Truva'daki Priamos'un karısını görürüz. Ondan sonra da oyunun merkezine sırayla Cassandra, Andromake ve Helena gelir. Her birinin durumunu anlarız. Ve Andromake'ye Hekabe köleliği kabul etmesini, çünkü belki de oğlu Astyanax'ı, Hektor'un oğlu Astyanax'ı kurtarabileceğini, böylece tekrardan Truvalıların dünyaya Muzaffer olarak gelebileceğini söyler ama bir süre sonra bu çocuk da öldürülür. Yani sahnede bir çocuğun öldürülmesinden, küçük bir çocuğun surlardan atılmasından bize söz edilmektedir. Bu birinci nokta. İkinci bir noktada 416 yıllarında yazıldığını, 415, 416, 415 diyenler var. Biliyoruz bu oyunun. Bu dönemde Isparta ile Atina arasındaki Peloponnes Savaşı'nda bir anlaşma yapılmıştır 421'de. Ama bu anlaşmayı Atinalılar bozdular 414 yılında. Bu arada yazılmış bir oyundur. Çünkü bu arada Atinalılar ilk önce bir Isparta'ya sempati duyuyor diye Melos adasına hücum ederek adadaki bütün erkekleri idam ettiler ve kadınları da köle hale getirdiler. İkinci olarak da Atinalılar Sicilya'ya bir işgal ordusu çıkardılar. Yani bu Atina'nın bu arada hem bir anlaşmayı bozması Isparta'yla, hem böylece savaşı tekrar başlatması, hem de savaşı körüklemesine bir eleştiri getirmektedir. Aynı anda ne bileyim tarihçi Thukydides de tabii ki bir eleştiri getirmiştir. Bu Sicilya'nın büyük bir hicran, Sicilya seferinin hüsran olacağını söylemiştir. Bu açıdan bir yandan günlük olaylara tiyatronun uygulanması ve hatta olumsuz olarak uygulanması, sözgelişi günümüzde ne bileyim bir Kürtleri öven bir oyun yazılabilir ya da Aziz Nesin'in oyunlarında veyahut da eserlerinde olduğu gibi memleketimin de Hoptrinam diye hayali bir yer hayal edilip o andaki Türkiye anlatılabilir. Gününün Atina'sını Atinalıların Truvalara yaptıklarının sonuçlarının aynısının kendilerine de olacağını göstererek ikaz etmesi. Ayrıca bu kadınların ele alınışıyla Euripides için aynı zamanda kadın yazarı, kadının psikolojisini tiyatroya koyan kişi denir. Bu da demokrasinin ilerlemesiyle birlikte gösterilir. Oidipus Kolono'da Sofokles'in 90 yaşında yazdığı bir oyundur. Son oyunu. Kolona onun doğduğu yer olduğu için bir yandan, öte yandan da Ömenitler yani Eşilos'un tragedyasına konusunu ettiği erinliyken, öç tanrıçasıyken sonradan iyi saatte olsunlara, şehri koruyan iyilik sever kadınlara dönüşmesini anlatan yer de orasıdır. Ve Sofokles bir yandan böylece bir bize her türlü başka oyunlara göndermeyi bir yandan gösterirken öte yandan da kutsal olanın üzerinde durmaktadır. Ve bu değişik bir oyundur. Bu yüzden bunun bir tanrısallaştırma oyunu olduğu söylenir. Tanrısallaştırma çünkü Sofokles bu oyunda bize Oidipus'u kızıyla birlikte Atina'ya getirtir. Çünkü Apollon Oidipus'un başına gelecekleri bilmiştir ama aynı zamanda onun Atina'da rahata kavuşacağını söylemiştir. Atina'ya geldikleri zaman Laios falan adı söylenince bunlar hemen kapı dışarı edilmek istenir ama Tezeus'u kralı çağırır Antigone yanındaki kız. Hatta kız kardeşi İsmene de gelir ve Tezeus sonunda Oidipus'u kabul eder misafir olarak. Ve Oidipus burada rahata kavuşur. Artık aklın sınırlarını anlamıştır ama düşünce açısından şöyle bir şey var. Olumsuzluk, yani olumsuzluğu sonuna kadar götürmüştür. Gücünü sonuna kadar götürmüştür Oidipus ve olumsuzluğu sonuna kadar götürülünce birdenbire bir olumluluğa dönüşme düşüncesi ki buna sonradan Yunanlar diyalektik adını verecekler. Bu oyunda elle tutulur bir şekilde ortaya çıkmıştır. Yani düşmüştür, mahvolmuştur ama böylece en sonunda kendinin sınırlarını görebilmiştir. O yüzden hatta bir haberci gelir, hey Oedipus yola düzülmek için daha ne bekliyoruz, bize vakit kaybettiriyorsun diyen sesler duyduğunu söyler. Yani yukarıdan bir takım belki melekler veya üst güçler gelip onu alıp götürmüşlerdir. Bu derin bir dini düşünce de vardır içinde. Aynı zamanda insanın aklının sınırlarını görmeye davet de vardır. Çünkü daha önce de hep söylediğimiz gibi Sofokles içinde bulunduğu yüzyıldaki aşırı akılcılığı eserlerinde daima törpülemeye, eleştirmeye çalışmıştır. Bu